Selam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir eski mezarlıktayız. Burada bayağı bir mezarlık var. Burası. Boşluk testi yapacağız şimdi. Arif Kurt ustamızın alt kanal cihazıyla boşluk testi yapacağız. Bilgilendirme videosudur. Kısa bir video yapmak istiyoruz. Şimdi arkadaşlar dördüncü kanalı giriyoruz. Frekansını göstermiyoruz. Ticari sırdır. Onun için yakın çekim yapmıyoruz. Şimdi dördüncü kanalda girdik boşluğa. Şimdi arkadaşlar burada bayağı bir eski mezar var. Şimdi boşluk testi yapıyoruz. Şimdi sinyal alıp almadığına bakacağız. Arkadaşlar şimdi tuttum. Şimdi devam ediyorum. Bir rüzgar var gene. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şu anda bir sinyal yok. Şimdi geri gidiyorum. Sağıma aldım. Tekrar gidiyorum. Arkadaşlar bakın. Boşluk testi yapıyoruz. Boşluk frekansında Arif Kurt'un alt kanallı cihazıyla test yapıyoruz. Arkadaşlar burada rahat 25-30'dan fazla mezarlık var. Çok eski mezarlık. Yani boşluk haddinden fazla yani. Şöyle durduğumuz yerden tutalım. Yok, tepki yok. Bir de şöyle tutalım. Arkadaşlar hiç kıpırdama yok yani hiç. Bir de hareket verelim, yürüyelim. Bakın arkadaşlar. Hiç. Yani o kadar boşluğun içinde hiç yerini algılamaz mı? Algılamıyor. Bakın arkadaşlar. Yine Arif Usta test yapıyor. Nasıl yapıyor? Şimdi Arif Usta'nın yaptığı gibi yapacağım ben. Yani kendim çevireceğim. Mezarlık bu tarafta. Bakın arkadaşlar. Gördün mü? Bakın. Bir de böyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bak. Bakın şimdi. Kilitlendi o tarafa. Almıyor.
Şimdi arkadaşlar bunu ben çevirdim yani. Bu dönmesini ben çeviriyorum. Yani bunu çevir kullanamayacak bir şey yok. Şimdi Arif Usta diyor sen kullanamıyorsun. Arkadaşlar elimle çeviriyorum yani. Bunun kullandığı gibi kullanıyorum yani. Tutuyorum. Hiç fark bile etmiyorsunuz bak. Mesela kameraya doğru çevireceğim. Bak görüyor musun? Hiç fark bile etmiyorsunuz. Kameraya çevireceğim. Boşluk bu tarafta. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Durduğum yerden bile çeviriyorum yani. Yani bundan zor bir şey yok. Araba kullanıyor gibi ne tarafa çevirsen döner. Mesela benim çevirmem değil, kendi dönmesi lazım. Arif Usta da köpürüyor. İşte seni avukatıma vereceğim işte. Arkadaş dönmüyor, dönmüyor. Yani frekans, frekans koymuşsun da nasıl bir sistem koydum bilmiyorum da. Çalışmıyor, çalışmıyor. Ben de çalışıyor diyor. Sen de böyle çalışıyorsun. Alıyor, çeviriyor kameraya doğru. Tamam, kilitlendi. Bak. Bunu kendi tuttuğunda kendi dönmesi lazım. Ondan sonra diyor sen kullanamıyorsun, makine kullanamayanlar, kullanamayanlar almasın da şöyle böyle mobik yapıp milleti susturuyor. Hakaret edip milleti susturuyor. Yani gerek yok arkadaşlar. Siz siz olun yani, bir hata yapmayın ya. Videoyu gördükten sonra aman diyeyim böyle bir hata yapmayın. Diğer ürünler de aynı yani. Diğer ürünler de aynı. Çalışmaz yani. Aynı sistem olduğu için kesinlikle çalışmaz arkadaşlar. Ama burada 25-30 tane eski mezar var. Çok eski mezarlık. Yani birinde mi algılamaz yani? Hiçbirini algılamıyor. Ben burada mezara dönmedikten sonra ne yapacağım? Koca mağaralar mı bulacağım? Ne bulacağım yani? Arkadaşlar bilgilendirme videomuz bu kadar. Boşluğa da yok yani. Boşlukta da çalışmıyor. Bilginiz olsun. Yapacak bir şey yok şu an. Başka da video çekmeyeceğim. Kendime yorduma değmez yani. Arkadaş tehdit ediyor. İşte avukatımla görüşeceğim. Yani kardeşim çalışmıyor yani. Avukatınla değil, kime verirsen ver. Çalışmıyor. Yani sen elinle düzenek kurmuşsun, çeviriyorsun. Patent marka almışsın.